Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar çok önemli bir airdrop'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar airdrop'umuzun adı BrainTrust. BrainTrust arkadaşlar hani bu airdrop'a katılanlara çekiliş sonucu toplamda kişi başına 500 dolar gibisinden bir meblağ dağıtılacak. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar linki sizlere vereceğim. Sizler de bu airdrop'a kesinlikle katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Burada arkadaşlar çeşitli görevler var. Bu çeşitli görevleri yapıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar burada sizlere hani quizler soracaktır. Şurada bir quiz yeri var arkadaşlar. Birkaç tane quiz yerleri var. Orada size sorular soracaktır. Oradaki sorular arkadaşlar videonun açıklama kısmında ben size vereceğim. Oradaki quizleri videonun açıklama kısmındaki verdiğim cevaplarla birlikte doldurabilirsiniz. Ve arkadaşlar burada en son yaptığımız aşamada arkadaşlar burada bir tane video var. Bu videoyu arkadaşlar bir tanıtım videosu, hani bu şeyle ilgili Brain Trust'la ilgili bir video yapmışlar. Onu komple izlemeniz lazım. Hani eğer rahatsız olursan, hani, çünkü bu videoyu komple izlemeniz lazım. Şu an ben komple izledim ve bu görevi tamamladım. Siz arka planda bu videonun sesini kısarsınız arkadaşlar. O kendiliğinden izler ve burada görevleri tamamlamış olursunuz. Aynı zamanda arkadaşlar burada aşağıda referans linkiniz var. Bu referans linkinizde hani arkadaşlarınızı sisteme davet edebilirsiniz. 15 gün süresi var arkadaşlar. 15 gün süresi dolduğu zaman size bir mail gelecek. Daha doğrusu bu airdrop açıklandığı zaman herhangi bir bilgi olduğu zaman kesinlikle bu konu hakkında ben sizleri bilgilendireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar kişi başı 500 dolar gibisinden bir meblağ dağıtacaklar. Kesinlikle şiddetle bu airdrop'a katılmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca arkadaşlar diğer videomda tanıttığım gibi burada bir Kalao diye bir airdrop var. Bu airdrop'a da kesinlikle katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu airdrop'ta çok güzel meblağlar dağıtacaktır. Hani bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Detaylı açıklamaları arkadaşlar videonun açıklama kısmında sizlere sunacağım. Tekrar bir başka airdrop videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.